Başla başla.
Don't
Ben bunun kuşlarından başlayıp bunun redini çalabiliyor muyum?
Hmm, bilemedim.
Şuraya hızlıca girmen gerekiyor.
Zor, zor gibi.
Bence beklemezler öyle bir şey. Yani rica ediyorum proxy'ye gitme ya. Öyle şeyler yapınca benim oyunum kötüleşiyor.
Yapacak gibi.
Arkasındayım da şimdilik. Boş veriyorum.
I never compromise.
Aynen.
They won't survive.
Ekko nereye gitti?
Benim kuşuna orada atacağım.
Bir de geldim, bir de geldim. Ne biçim sonuçta.
Red'e gidersin diye düşündüm.
Ekko nereye gitti?
Aşağı tarafa doğru yürüdü, bilmiyorum.
Benim ormana mı gitti, kendi ormanına mı gitti?
Galiba kendi ormanına.
Let's finish this quickly.
Oyuncunun biraz az ya. Gank atabilirim belli bir yerden sonra. Bot lane'imizi intlemeye karar verdi bir anda. Geliyorum ama. Flash varmış. Kibir alıyoruz herhalde direkt ya. Bizim top lane bindim alamete gidiyorum alamete diyor. 0-3-0.
Only fools pledge life to honor.
Herhalde arkadan geliyor sana. Şey de geliyorum. Bekle bekle bekle. Ben de gidiyorum.
On the razor's edge.
Burası dive bu arada. Push dive.
Skill'leri geliyor.
Bizimkiler push'a dive yardım etmeleri gerekiyordu da etmediler. Daha iyi. Bak Fiddlesticks tek başına yardım etmesi gerekiyor. Dedi ki böyle olmasın durum.
I never compromise.
Fena mallar ya. CS de geliyor.
They won't survive.
Rahatsız edebileceğim tek şey double atmaktır.
Riven solo uzatacak gibi geliyor.
Bak bot bey. Aa, kastı bilgisayarım.
Benim de kaslandı. Yöne de geliyor.
Dedim ben. Oo çok kötü, çok kötü, çok kötü. Neyse shutdown aldım. Bu oyun sendeyiz orada, haberin olsun. Ben bu oyunu bilmediğim şampiyonla pek oynayamam.
Ben de öyle.
Ya
Abi sen insan değilsin ya. Biraz erken çıkıp atsana o fear'ı. Bu oyunu ben de taşıyamam ki. Taşıyabileceğim pickler yok ya.
şu adam ne yapıyor orada? Oğlum Filisix oynamıyor musun? Sen sıkıştırsana şunu.
Ultisi yok. Flash'ı dönmüş olabilir, bilmiyorum.
Şifası var. Oyunu ben mi oynamayı bilmiyorum yoksa oyunu FF atıp çıkabilir miyiz ya? Hani ben top denilen bir şey alamıyorum. Rakip jungle önüme geçti. Benim hatam büyük ihtimal oyun genel olarak. Rica ediyorum kes şunu ya.
Neyse.
Ya benim oyun niye duruyor ya?
Bilmiyorum.
Sunucularda gene sucuk mu pişiriyorlar?
Games bağımsız bir küçük firma. Indie company.
He, ping atacak. Adamın ultisi var. Yanındayım. Ult atıp da almak yerine ping atacak. Neden? Çünkü tank bir X oynuyor. Neden? Çünkü otofi.
Ah, unplayable ya. Çok açıldım hayret. Bir de söylüyorum şu adam çok yargı.
İnsan olamazlar. Nereye gitti ki?
Evet. Gitmiyor şu an. Bilmiyorum. Görmedim. Haste yok ama. Ultisi yok. Ah.
Flash'ı var ama. Niye olmasın ki?
Ya utanmadan ultiyle last hit'i atıyor ya. Çok mu eğitim sanki ekranda?
Yapacak bir şey yok. Senin sesin niye az çıkıyor?
Bilmem.
Açayım bakalım sesini.
On the razor's edge.
Adam red'i aldı, şey çıktı.
Never compromise.
Ha, bunu az hasar vurma kalktı değil mi? Ben tek başıma rahatça alabiliyorum.
Evet galiba.
Ama vurdu deme çarpmış. Çok vuruyor. 218 vuruyor.
Öyle bir gameplay yok. Flash'ımı aldı benim.
Geliyorum bu arada. Bak kill aldı. Kill secure, kill secure. Ben 3000 gold'um var. Şu bot ormanını ilk base atacağım.
Bu oyun dinlenebilir bu arada. Jhin iyiye benziyor.
Yok ya, yok olmayacağım. Dümdüz Kayn'ın build'ine gideceğim bak.
Finish this quickly.
Hadi iyi oyunlar.
Eyvallah.
Zinc öldü.
Only fools.
Oyna oyna oyna. Oyna oyna. Bizimkilerin yardım et. Arka tipi geliyor.
Tekledim ben bunu.
Nasıl ölmüyor ya?
Kule kulesi teklemiş.
Aa, o satıyor satıyor.
Ben ejder alıyorum ya.
Ah kaçtı. Öleceğim ama ben burada durursam.
Orada durma, sağa sola at işte geride ya.
Yani Jason Wade pushlamasını bekleyin.
Benim bilgisayar kasıyor bu arada. Ya bu ne kadar kötüsün be sen.
Yedi gidiyor tamam.
Adam ult attı öndeki adamı Q atmadan önce. Ya bu support nereden? Bu support Fransız falan mı? İsmi ne bunun? Bence bu support Fransız yani bu kadar şey olmasının başka açıklaması yok. Hadi bakalım takım yardımı olacak mı? Yok.
Don't cross me.
Şunu alıp geliyorum ya, tek yiyorum. Merkür alayım.
Şu an yeni Atakan ne kadar iyi ben tam çözemedim ya. İyi mi?
Bence Atakan fight'ta öne geçebiliyorsan iyi.
Sanki eskisi daha iyi.
Agro alamıyor direkt ya. Yemin ediyorum refleksleri çok kötü bunların. Öldü. Yok biz bu scale olacağım mantığı çok kötü oyunda bence. Erken önde kızıştıran herhangi bir char geldiği vakit bunları bayıltıyorlar seferinde.
Quickly.
Kılıç yok.
Tamam, bu sene meta build'i bu da. Bu sanki daha kötü ya öbüründen. Öbürü daha iyi geliyor bana.
Ben direkt başlıyorum buna ya. Adamlar gelmez fark etmez. Aa şey bu. Ben salabiliyor muyum? Yok.
Tamam, bütün farmları alıyorum. Ben skillim hasar bırak.
Şey yok. Ben birazdan teklerim.
Atacağım.
Kimse bana Talon'un güçsüz olduğunu söyleyemez. Öldüm mü? Öldüm. Neyse. Kestik. Ne oldu biliyor musun? Ben çarımı bilmediğim için orada oynayamadım.
Ne oldu?
Ama ne oldu biliyor musun? Çar çok fazla vuruyor.
Ne oldu? Öyle ya. Bence de çok iyi.
Hani ben normalde orada Kayn oynasam Jace dönüşünce tek atamayacağım pozisyonda Talon'la tek atabiliyorum.